KYK yurtlarında kalan öğrencilere aylık 3750 TL ek gelir fırsatı var. Peki bu fırsatı nasıl değerlendirebiliriz? Gelin konuşalım. Arkadaşlar, KYK yurtlarında kalan öğrenciler için Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir projesi var. Bu projenin ismi KYK Yurt Time. Bu proje kapsamında KYK yurtlarında kalan öğrenciler yurt içerisinde çalışma imkanı buluyorlar ve bu çalışmanın karşılığında da aylık 3750 TL'ye kadar para kazanma fırsatı buluyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabiliriz derseniz E-Devlet üzerinden başvuru yapacaksınız arkadaşlar. E-Devlet'te arama kısmına KYK Yurt Time yazarsanız KYK Yurt Time projesi başvurusu karşınıza çıkacak. Oradan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yurtta kalan öğrenciler sadece yararlanabiliyorlar. Yurtta kalırken size herhangi bir iş veriyorlar. Bu iş karşılığında da saatlik 117 TL ücret kazanıyorsunuz. Günde 8 saat çalışırsanız ayda 32 saat yapar. Bunu da 117 ile çarptığımızda yaklaşık 3750 TL gibi bir rakam yapıyor. İhtiyacı olan öğrenciler değerlendirebilirler. Verilecek olan işler sizi korkutmasın. Çok ağır işler verilmeyecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından açıklanmış durumda. Hem çalışacaksınız hafif bir düzeyde hem de para kazanmış olacaksınız. Dediğim gibi ihtiyacı olanlar bu fırsatı değerlendirebilirler. Peki başvurular ne zaman yapılacak derseniz 22-24 Eylül tarihleri arasında yapılıyor. Bu tarihleri kaçırmayın lütfen. Bu tarihlerden sonra başvuru yapamazsınız. Benim vereceğim bilgiler bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.